Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kışkırtma biri çekiyoruz. Arkadaşlar bugün komşuyu trolleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım.
Duha bekle. Arkadaşlar bir dakika. Önümden.
Arkadaşlar bu arada kameranın arkasında Zeynep var. Ben Duha.
Bir çekemedik arkadaşlar ya. Duha.
Ya Zeynep babamla çık. Ağacın dallarına. Abdullah abi.
Ben şunu tabletimi şöyle koyayım. Gel video izleyelim.
Dur. Kulaklığa bağlayayım. Hı, tamam.
Bağlan. Hadi takın, taktım ben.
Hı.
<laughs> Ya biz durduralım da oyun oynayalım. Bak en çok zeytin atan e, alı, alan kazanır, tamam mı?
Yani yerdeki zeytinler değil mi Zeynep?
Evet. Hadi toplayalım.
Abdullah abi.
Aa bak öyle bana ben şey yapmayın öyle.
Ya gerçekten atmıyorum.
Ya biz yerdekileri toplayacağız. Bak ayağını sallıyorsun, hamak da sallanıyor bak.
Düştü.
Ama azıcıktan bir şey olmaz.
Ya o dibinde zeytin var, düşüyor işte.
Aynen bak. İnanmıyorsan bak.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ya Zeynep.
Hadi oynayalım. Havaya atıp tutan kazanır en çok.
Hayır hayır, gel yerdekileri toplayalım.
Toplayalım.
Gel. Hadi Zeynep topu top oynayalım, ondan sonra yaparız.
Tamam.
Hoppa. Ay Duha. Pardon ya. Bileğim sana sert, uzağındasın ya Zeynep. Bileğim sana atacak derken falsolanıyor ondan.
Ya yakınlaşayım mı? Ne yapayım Duha? Kızıyorum ama.
Tamam tamam hadi gel oynayalım. Hoppa. Yakaladım. Duha. Top da ne gidecekmiş ya. Abdullah bir top seni sevmiş hep yanına geliyor.
Hadi. Niye yakalayamadım Zeynep?
Duha.
Ya ama Zeynep çok uzağımdasın.
Ya ne yapayım? Dibine mi gireyim? Nasıl oynayacağız o zaman?
Dur. Hadi devam edelim. Attım. Attım. Allah.
Duha yeter ama ya.
Ya Zeynep ama çok sağım sol mudur? Solumdasın, evet solumdasın çok. Hadi gel. Tut.
Tamam. Tuttum.
Hop yakaladım. Yakaladım. Aa.
Numaracılar.
Tamam tamam yeter gel.
Atmamışım yanlışlıkla Zeynep'e.
Ne yapıyorsun? Ben de seni atacağız diye bekliyorum ya.
Attım. Hoppa. Nasıl tuttun ya? Tuttum. Allah. Allah. Abdullah o nasıl yatış?
O nasıl bir...
Hadi. Yakala. Ha. Ha. Hadi yükseğe atıyorum. Hoppa.
Ya yok artık. Geldim, hadi oynayalım. Duha.
Zeynep. Sen attın unuttun mu?
Ya Abdullah abi seni şöyle yapmamız lazım.
Yo, yapmayın bana öyle. Hadi siz kendiniz oynayın.
Ya ama almamız lazım. Abdullah abi.
Zeynep geri atacağım.
Hı.
Bir, iki. Allah. Pardon. Yakala. Hoya. Hadi at.
Pardon.
Ata! Ya!
Almam orada.
Biz oyun oynuyoruz bununla.
Ben bilmem. Bana gelirse atarım. Bir daha ağacın tepesine atarım.
Abdullah abi!
Hmm.
Hayır sen almışsın. Şey kayboldu diyecektim, sen abisin.
Ne? Neye?
Bunlardan büyük vardı ya. Hadi gelin. Atıyorum. Hoppa!
Ya ben orada değilim. Nereye atıyorsun?
Ha pardon.
Biz en iyisi önde oynayalım.
Ama ben sektirmeye devam ediyorum. Ay pardon. <laughs>
Bak. Hadi biz gittik. Çok iyi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok yani tabaklarını çok güzel trolledik.
Ben bu arada falım çiğniyorum. Pıt pıt sesler duyuyorsanız.
Ben de. Arkadaşlar bu arada sizin göremediğiniz yerler olabilir. Biz Abdullah abi siz gör, Abdullah abi görürken biz Abdullah abiye beş defa falan kucağına top attık.
Aynen. O neredeyse diğer apartmana atacaktı topu.
Hepsi de ona değdi. Ben tuttum. Bu,
Aa, gel video izleyelim.
bu arada arkadaşlar videonun sonunda anahtar kelimeyi söyleyeceğim. Geç karşıma Zeynep.